Arkadaşlar YKS'ye 70 gün kaldı ve ben bu 70 günlük süreçte sizin yanınızda olmak için her gün bir shorts ile gerekli taktikleri vereceğim. Hazırsanız ilk taktiğimizle başlayalım. Bugün size AYT derslerinizi bitirdiğinizde neler yapmanız gerektiğinden bahsedeceğim. Öncelikle AYT Matematik dersinden başlayayım. Arkadaşlar AYT Matematik dersinde kesinlikle konuları bitirdikten sonra direkt denemeleri atlamayın. Bu çok fazla kişinin yaptığı bir hata. Ama TYT Matematik ile AYT Matematik arasındaki fark da bu aslında. Burada sizin tempoyu kazanmanız o kadar zor bir şey değil. Çünkü daha çok süreniz var. Ve AYT Matematik'te önemli olan pratik olduğu için sizin daha çok soru bankası çözmeniz daha önemli. O yüzden ben denemelere geçmeden önce konular bittikten sonra en az bir tane daha soru bankası çözmenin çok gerekli olduğunu düşünüyorum. Şimdi gelelim AYT Fen derslerine. AYT Fen derslerinde de eğer konularınızı bitirdiyseniz günlük bir tane branş denemesi çözebilirsiniz bitirdiğiniz derslerden. Ve yanına kesinlikle konu çalışması ya da soru bankasından soru çözümü yapmamız lazım. Çünkü bazı kişilerde işte deneme çözerek artık halledebileceğim algısı oluşabiliyor. Ama denemelerde genelde hep aynı tür sorular çıkıyor. Ve bu size aslında bazı konuları unutmanıza yol açabiliyor. Sadece denemedeki çıkan soruları hatırlıyorsunuz. O yüzden ya MEB kitabı tarama şeklinde bir konu çalışması yapılabilir ya da günlük en az bir saat olacak şekilde soru bankasından soru çözümü yapılmalı diye düşünüyorum. Bugünkü taktiğimiz bu kadardı. Yarın görüşmek üzere. Bay bay.